Ne geliyor? Çupra mı?
Anlamadım ama çok güzel basıyor. Oo, dolaştırıyor. Oo, gördün mü?
Herkese selamlar. Sahile geldik sörf kamışlarla. Bakalım yemli yapacağız. Alper abimiz de oltasını açıyor. Bakalım. Sandalyemize kurulduk. Benim takımım yok. Şimdi takımı yapacağım. Bazı arkadaşlar iğne soruyor. dört numara Yuvella kullanacağım. Çupra mırmır için. Bakalım balık gelirse yine çekim yapacağız. Şimdi takımımı ben bağlayayım. Kurşun arkası bir iğne. Üstte de yukarıda bir tane iğne yapacağım. Toplam iki iğneli bir dip takımı yapıp atacağız. Evet, takımı da gösterelim. Şöyle kurşun arkasında bakın. Böyle bir tane iğnemiz var. Bir tane de yukarıda var. Sonra fırdönümüze takıyoruz. Yani şu şekilde. Bakalım. Şimdi yemleyip boru kurdu takacağız. Zil takıp beklemeye başlayacağız.
Evet, canlı yemlendi bak. Güzel olur ya. Mesela İstanbul'da nelere katlanıyoruz.
Evet, boru kurdumuz da bu şekilde. Şimdi takacağız. Şöyle uzunlamasına da takabilirsiniz. Ben böyle yarım yarım yaptım.
Ulan ver bir sıcak kurtun parasını hemen sinekler be.
Bu biraz ölmüş çünkü. Bu da bu şekilde. Bütün de böyle takabilirsiniz.
Aldık. Aldık, çekiyorum.
Şimdi evet, balık geliyor bakalım.
Oo.
O levrek olabilir sağ sol yapıyorsa.
Yapmıyor da kapı atıyor. Güzel.
O zaman çupra. İyi, kamera açıkken denk geldi. Abi kamışı dik sar bence, taşlara takılmasın gelirken.
Ne boşluğu yok. Geliyor geliyor. Oh oh güzel. Ah, bıraktı. Gitti Murat. Gitti.
Şaka.
Gitti, burada gitti. Burada gitti. Evet. İğne üstteki takımı koparttı.
İğneyi de gitmiş.
Sağlam güzel balıktı.
Tüh be.
Çok sağlam güzel bir balıktı. Evet, görüyorsunuz. Üstteki iğnemizi koparttı. Çok sağlam, çok güzel bir balıktı.
Bir daha abi, bir daha durmak yok.
Ama buraya bir iğne bağlamamız gerekiyor arkadaşlar şimdi. Evet.
Ben insanlardan görüyor INSTAGRAM.
Köpek gibi. Yemliğe kolyoz değil mi? İstavrit mi?
<laughs> İstavrit ya.
Ö- ölmeyi unutmuş istavrit.
Evet, bir eşek istavriti geldi şu anda. Başka da tık yok. O da üst iğneye gelmiş. Şöyle gösterelim. Bayağı boyu iyi. Evet, boyu böyle. Güzel.
Çupra beklerken istavritin gelmesi. Evet, mırmırımızı aldık. Şöyle.
Kendi mi çıktı?
Kendi çıktı.
En sevdiğimiz cins. <laughs> Abi yemin var nasıl ya?
Evet, ava devam. Evet.
Evet, balık başladı.
Güzel bir isparı geldi. Abi ufak da değil yani.
Güzel güzel. Yemlere bak dedim ya zaten temizlemiş.
Evet, hava karardı. Av başladı.
Av başladı. Show time.
Ama tabii hedefimiz çupra.
Büyük çupra, karagöz. Güzel. Devam.
Evet, devam. Evet, sonunda çupra geldi.
Şu çuprayı getirdik.
Şöyle güzel bir çupramız.
Güzel girmiş yine. Çıkma şansı yokmuş. Evet.
Evet, bir tane de sargoz aldık ufak.
Hadi canım. Ben hiç sargoz tutamadım biliyor musun?
Bak.
Aa.
Ama tabii ufak, suya iade edeceğiz.
Geri. İade.
Evet, suya atıyoruz. Güle güle.
İyi de gel.
Büyü de gel.
Neye benziyor?
Çupra değil, mırmır.
Mırmır, güzel mırmır.
Oo, güzel bir mırmır. Vallahi harika.
Beklediğimiz balıklar bunlar.
Evet, şöyle gösterelim. Çok güzel boyu.
Beklediğimiz hareketler bunlar.
Evet, balığımız geliyor. Mırmır mı Alper abi?
Mırmır mırmır.
Kafa atıyor mu?
Atıyor atıyor. Geldi. Soldan geldi. Ufak ama. Ha. Çupra.
Çupra.
Hiç kafa atmadı. Mırmır gibi geldi. Çok enteresan.
Evet, bir çupra daha geldi.
Basmadı çünkü.
O bayağı götürmüş.
Ama şimdi maşayla kurtaracağız.
Evet, güzel balıklar geliyor. Çok iri bir tane mırmır aldım. Şöyle göstereyim. Üh üh, yatmış balık. Çok ufak vuruşlar vardı. Neredeyse ayağıma yakın.
Ha? Ne oldu? Ah kurtardım vallahi. Ah çıkarttım ben. İğneyi kurtardım. Enteresan yani.
Evet, şimdi bir tane daha çupra aldık. Cidden hava karardı. Balık başladı. Boyları da çok güzel şöyle.
Ama yemlerimiz bitiyor.
Evet, yemler bitiyor. Her zaman öyle olur zaten. Balık başlar, yem biter. Şimdi misineyi koparmadan ben balığı çıkarayım. Görüşürüz.
Oo.
Ne geliyor? Çupra mı?
Anlamadım ama çok güzel basıyor. Oo dolaştırıyor. Oo gördün mü? Evet. O güzel.
Oo, süper bir mırmır.
Çok güzel be. Çok güzel. Nasıl?
Süper.
Evet. Çok güzel. Güzel.
Harika.
Harika bir mırmır. Yemlerimiz bitti. Balık başladı.
Balık başladı aynen.
Ah. Boyu çok güzel.